Evde yaptığımız ayranın tadı ve kıvamı neden hazır ayranı tutmuyor? Fabrikalarda ayranın içine bilmediğimiz şeyler mi katıyorlar? Aynı ayranı evde yapamaz mıyız? Vasat gıda mühendisinizden dev hizmet. Ayran tarifi. Size taklit ve tağşiş yapan firmaların yıktığı güveninizi tazeleyecek bir endüstri güzellemesi yapma niyetinde değilim. Koca bir fabrika prosesini bu kısacık videoya sıkıştırma niyetinde de değilim. Ama özetle fermente süt ürünleri tebliği gereğince firmaların bir ürünün üzerine tam yağlı yoğurt veya tam yağlı ayran yazabilmeleri için uymaları gereken katı kurallar var. Katkı maddesi kullanımı yasak, ürünlerin içermesi gereken minimum süt yağı ve protein oranları da belirlenmiş. O karakteristik lezzeti veren de bu oranlar aslında. Firmalar reçetelerini sır gibi saklamaya çalışsalar da aslında yoğurt ve ayranın besin değerlerini karşılaştırdığımızda oran kabak gibi ortaya çıkıyor. Elimdeki ürünlere bakınca şunu görüyoruz. Yoğurdu yarı yarıya sulandırırsak ayran elde ediyoruz. Tuz oranı için tebliğe geri dönüyorum. yüzde sıfır nokta sekiz yani binde sekiz. O zaman dans. Topaklanma olmasın diye beş yüz gram yoğurt tartıp iyice çırpıyorum. İnternette gördüğünüz üç kaşık yoğurtla bir sürahi ayran yapan reçetelere uyarak gerçek bir ayran elde edemezsiniz. Ayrıca kaşık, tutam, fiske gibi ölçü birimlerine ayar oluyorum. Yok mu abi bizim terazimiz? Benim fiskemle dağdaki ormancının fiskesi bir mi? Yoğurdu soğuk suyla bin grama tamamlıyorum. Yeteri kadar değil sekiz gram tuz ekliyorum. Yeteri neyse. Ev yapımı gerçek ayranımız hazır. Yoğurt sarfiyatına kıyamıyorsanız yoğurtlu su içmeye devam edebilirsiniz. Yarın görüşelim.